Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar kaçıncı bölümde olduğumuzu bilmiyorum ama bir tavuk çiftliği yapacağız kendimize arkadaşlar. Bakın burada da kurdum beni izliyor. Ne yapıyorsun lan? Sen niye dışarı çıktın? Sen niye dışarı çıktın? Ben biraz burayı temizledim arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra bir saniye. Şu artık şu şey yukarıdaki şeyleri de bir kıralım. Siz de arkadaşlar bu videoya on beğeni gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş ve desteklerinizi göstermiş olursunuz. Yani videoyu beğenmek bedava. Bedava arkadaşlar. Para mara yok. Hani içinizden geliyorsa şöyle bir güzel bir beğeni. Akşam oldu lan. Neyse dur yatalım, sabah başlarız şeyimize. Şöyle bir tarım alanıma bakayım. Tarım alanım. Oo güzel bak, şu sararıyor. Şu sararıyor. Seni alacağız. Ondan sonra ondan sonra aa, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bak burada burada şu an sınırsız bir su kaynağımız yok mu bizim? Var. Var abi. Niye şey yapmıyoruz, kullanmıyoruz bunu o zaman? Bunu kullanalım. Şurası da daha çabuk artık yeşerir mi, sararır mı, olgunlaşır mı neyse. Tamam ha, şurayı da doldur. Tamam, beyin bedava abi. Akşam oldu. Akşam olduğunu. Bak şu zombinin bize saldır... Zombi... Evet, şu zombinin bize saldırmasından anlarsınız arkadaşlar. Yani koca örümceğe de zombi dedik ya. Neyse dur. Şu, şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu burada burada duruyor bu. Bunu da bir kıralım arkadaşlar. Bunu da bir kıralım buradan. Gelmişken buraya kadar. Hop. Şimdi neredesin lan? Gel bakayım. Sen, sen bir kırıl. Tamam mı? Bir de burada bir yerde var senin parçan herhalde. Nerede? Nerede la o parça? Ha. Tamam. Sen sabaha kalmazsın diye düşünüyorum herhalde. İnşallah. Artık. Baltayla toprak kırıyoruz. Ne, nereden geliyor bu zenginlik ya? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Gel bakayım buraya. Aferin. Aferin, böyle öl. Enderman sakın gözlerimin içine bakma. Deli olursun. Deli olursun. Gözlerime bakma. Gözlerime bakma bak. Sana diyorum ki gözlerimin içine bakma. Ee, şu zombi bize mi geliyor? Yok, gidiyormuş lan. Arkamızdan bir zombi gelecekmiş gibi hissediyorum ama hayırlısı. Şurada başka var mı? Ha, şunu da kıralım bir arkadaşlar. Şunu da kıralım bir. Hop gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Şöyle çıkacağız ha. Daha yukarı çıkacağız. Hop kırıl bakayım. Kırıl. Tamam. Tamam abi. Zenginliğe gel. Zenginliğe gel. Demir, demir bolluğu. Demir bol. Oğlum hayırdır lan. La hayırdır lan. Al kılıçla da kıralım. Çok zenginiz arkadaşlar. Çok zenginiz. Gidip yatalım artık. Sabah olduğunda da şeye başlarız. Neydi onun adı? Çiftlik yapımına başlarız. Envanterde yer yokmuş. Şu yemeği de yiyelim.
Gelin lan buraya. Gelin, kalp malp atmayın birbirinize. Bu kurtlara da bir yer yapmamız lazım arkadaşlar bizim ya. Değil mi? Bir dakika, bir dakika gel bakayım. Gel bakayım. Kalkın lan. Kalkın lan. Cevabın. Bir yavru olsun. Yavru olsun şurada hemen iki dakikada. Bir yavru kurt olsun. Lan yavru kurt. Yavru kurt. Sen de mi? Aa, doğuştan mı benim şeyimsin? Tamam gel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunlara kemikle falan şey yapmıyoruz, uğraşmıyoruz. Çok güzel. Girin içeri. Sakin, tek tek, tek tek sırayla. Sırayla tavuklar. Sırayla tavuklar. Sırayla tavuklar. Ulan şu kurt kadar akıllı, daha yeni doğmuş kurt kadar akıllı olamadınız ya. Uf, bunu sen istedin tavuk. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Gel la buraya çocuk. Yani ben, ben böyle bir şey yapmak istemezdim. Ama yani ne yapacağız? Ne yapacağız? O ne lan? Elmas mı lan onun üstündeki? O zombide elmas mı var? Ha yok lan. Yanmasaydı elmas diyecektim ha. Şu şunlar var ya şunlar. Benim kurtlarımı aldılar. Kurtlarımı aldılar benim. Yavru nereye gitti lan? Yavru nerede? Yavru gel lan sen dolan buralarda. Hop. Bir tane haydi bakayım. Aha üç tane şeyimiz varmış. Şöyle bir yer değiştirelim. Ne yapacağız? Gereksiz seni atayım bari. Şöyle eve bir gireyim. bir, iki, üç. Çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Koştur yavrum, koştur. Neyse arkadaşlar çok uzattık, çok uzattık, çok uzattık. Konuyu çok uzattık. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Şöyle gelin bakayım. Bir saniye. Şuradan alacağım arkadaşlar. Şuradan alacağım çiftliğin şeyini. Buradan aldım, tamam mı? Buradan aldık. Ondan sonra çekil şuradan. Çekil. Çekil lan kurt. Buna vursam acaba diğer kurtlar buna çöker mi? Olabilir. Neden olmasın? Buradan şey yapıyoruz. Hatta yok, buradan, buradan mı alalım? Aynen öyle. Tamam, bu sırası, bu sıra iyi. Şöyle gel bakayım. Sonra şöyle gel bakayım. Tamam. Çekil kurt. Çekil kurt. Ben çok yapmıştım. Heh, tamam. Burada, burada. Burada arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Şunu kır. Şuradan alacağım. Şunu kır. Heh. Şöyle benim. Çökün lan. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Sakın benim kurdumu öldüreyim deme. Sakın benim kurdumu öldüreyim deme. Gel. Gel. Gel kaç. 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 Şu şerefsizden kaçın. Şu şerefsizden kaçın arkadaşlar. Çökün lan şuna. Şuna çöküyorsunuz mu? Hayır. Şuna çökmüyorlar. Oh, oh sonunda sonunda sonunda. Benim kurtlarımı öldürdü arkadaşlar. Çok çok hain. Kahpe Bizans'ın hain kostak şeyi.
Neyi? İşte öyle bir şey ya. Öyle bir şey arkadaşlar. Anladınız. Şuradan biraz yemek yiyeyim. Ondan sonra, ondan sonra tavukları buraya getireceğiz. Tavuklar, tavuklar, tavuklar. Dur. Önce ne yapacağım? Kapı yapacağım. Dur bir kapı yapalım. Ee, çit kapısı yapalım kendimize bir. Gel bakayım. Ver bakayım şunu. Şunu al. Oğlum çok gereksiz eşya var üstümde ya. Gelin la buraya tavuklar. Şu yukarıda da var mı? İki tane olmaması lazım. Daha fazla olması lazım. Hop. Bir saniye. Ha, birini öldürmüştük değil mi? Öldürmedik. Kendi ölüme gitmişti. İki tane. Gelin bakayım. Daha yavru biri de ya. Daha biri de yavru. Çekil bakayım. Sakın bak. Sakın bak şey yapayım deme. Bak çıkma. Çıkma. Çekil kurt. Heh. Tamam. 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 Girişi, girişi şuradan olsun arkadaşlar. Şu kurtlara da bir yer yapacağım artık. Sıkıldım. Sıkıldım. Kurtlar gelin lan buraya. Hayvanlarıma, kurtlara yeri de artık diğer bölümde yapalım artık. Diğer bölüme çıksın değil mi? Çünkü artık aklıma arkadaşlar video fikri falan gelmiyor. Diğer bölüme saklayalım onu. Bakalım şunlar yaşar, sere, sararıyor, yeşeriyor. Artık her neyse. Aa dur şey yapalım. Bir saniye. Nerede çapa? Şu elimizdeki on bir taneyi ekelim. Dur bir saniye. Siz gelmeyin lan. Gelmeyin lan buraya bak. Sakın gelmeyin. Şunların bir şöyle ekelim. Ekelim bunları arkadaşlar. Hop. yedi tane kaldı. Hatta hepsini ekelim bir. Ne dersiniz? Hepsini bir ekelim. Hop. Şöyle. Kaç tane kalıyor elimde geri? O kalanı da küçüğe vereceğim. Bir tane kaldı. Ya da dur vermeyeceğim. Tavuk mavuk gelirse onu sürükleriz peşimizden. Şimdi verirsem olmaz. Ula kurtlar. Ulan kurtlar. Sizi ne yapacağım ben ya? Sizinle ne yapacağım lan ben? Şş, bari şunu da kaldırayım da. Kalk la. Burada ne? Tavuk yumurtası var. Sen kalk. Şu tavuk yumurtasını bir atalım bakalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Çıkar mı? Haydi bakayım. üç taneden çıkmadı. Bismillah. Aha çıktı lan. Çıktı lan. Oo şunlar büyümüş. Bir tane daha şey bulmamız lazım. Hemen tavuk, tavuk çiftliği, tavuk. Tavuk cenneti. Hemen bir tane şey ver. Oy. İki tane oldu değil mi? Bir tane daha olması lazım. Haydi kurtlar. Kurtlar iz sürün. İz sürün. Haydi tohum izi sürün. Tohum lazım bize. Tohum izi sürün. Tohum izi. Tohum izi. Tohum, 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 tohum. Şu taraflar yeşillik. Dur şu taraflara doğru gideceğiz. Şu taraflara gideceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Hemen çiftliğimizin ilk, ilk, ilk şeyini atıyoruz. İlk adımını atıyoruz. Haydi bakayım, haydi bakayım. Buralar, buralarda olması lazım. Buralardan çıkması lazım. Çık bakayım, bir tane, bir tane istiyorum lan. Bir tane, o da elimde dursun. Tavuk mavuk kaçarsa onları sokarım. Hop tamam, teşekkürler. Üç tane mi oldu? Üç tane oldu. Haydi gidiyorum ben. Oğlum iyice kalabalık olduk ha. Ben şunları da bir çoğaltayım.
Bunlara da evin arkasına bir yer yaparız arkadaşlar. Ee, sen al bakayım şunu. Sen al bakayım şunu. Bir tavuk daha verin bana. Tamam, teşekkürler. Tamam. Tamam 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 tamam. Bu elimizde kalıyor. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi diğer videoda şu kurtlarımıza evimizin arkasına bir yer yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde istediklerinizi yazmayı unutmayın. Bu video on beğeni gelirse e, serinin daha e, iyi bir şekilde, daha mutlu bir şekilde, daha özgüvenli bir şekilde, daha istikrarlı bir şekilde yeni bölümleri gelir. Yeni bölümler gelecek zaten de. Siz on beğeni atarsanız yine mutlu etmiş olursunuz beni. E, diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.